Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Ee, şöyle bir şey denemek istiyorum. Ben YouTube'u bırakmadım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Aslında ben her gün illa iki bir video atardım. Ee, YouTube çekmememin e, sebebi de şuydu arkadaşlar. Ee, telefonum kırılmıştı. Ee, ve aylardır telefonumun yapılmasını beklemiştim. Annemler yaptırmaya vermedi. Yaptırmamalarının sebebini hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama sekiz yüz elli T L'ye yaptırdı. O yüzden tekrardan karşını ekranlar karşısındayız. Haydi şimdi başlayalım. Arkadaşlar aslında ben bunu bin kere oynadım. Bin kere. Ama şöyle bir şey var. Beni geri atıyor. Direktman beni geriye atıyor yani oyun. Şöyle diyeyim, ben e, oyundan çıkıyorum. Oyundan çıktığım an, oyuna girdiğim an hep şöyle bir şey oluyor ki beni oyundan geri atıyor ve bu benim sinirimi bozuyor. Çünkü ben oyunu bitiriyordum. Arkadaşlar orada bir yanlışlık yaptım. Neyse. Ben oyunu hiçbir şekilde yanmadan geçiyordum bu sıralar. E, bu oyunu artık yani oynamadım. Nedenini e, biliyorsunuz. Tekrar telefon kalktı. E, üç gibi çektim video. Aslında üç dört gibi gelecektim okuldan. Yani dört gibi video çekecektim. E, okul vardı. Benim arkadaşımın kardeşi e, şey yani kardeşini almaya gidiyor ilkokuldan. Orada kursu var. Onu bekleyecektik. Ama şöyle bir şey düşündüm ki arkadaşlar e, video çekeyim. Kaç zamandır video çekmiyorum. Tele, telefonum e, kırık olduğu için video çekmiyorum. Abonelerim düşmesin diye böyle bir şey yaptım ve şimdiden çektim. Arkadaşlar öldüm. Evet. E, şöyle bir şey diyeceğim. Ben neredeydim? Buradaydım değil mi? Evet. Böyle devam edeceğiz. Ölüyorum ya. Neden ölüyorum? Çünkü çok şey atlıyorum arkadaşlar. Yavaş atladığım zaman şey oluyor. Tekrar geldim. Arkadaşlar bugün iki videomu çekeceğim dersiniz. Bir video çekeceğim. Eğer Brookhaven e, çekecektim aslında. Ama Brookhaven'da bir aile kurmam lazımdı. Ve e, serverlara girdiğim zaman e, İngiliz çıkıyor yani. E, üç kere ancak üç dört kere girdiğim zaman Türk server'ı buluyordum. E, şöyle diyeceksiniz, arkadaşlarımın hiçbiri oyunda yok. E, var da iki kişi var. Onlar birisi de İngiliz konuşuyor. Türk aslında. Beni aldırmayan birisi. E, oyundan e, arkadan sil diyeceksiniz. Şu onun ona bana ihtiyacım var yani. Ona bana benim ihtiyacım olduğu için arkadan silmiyorum.
Bir tane daha arkadaşım var. O da başka oyun oynuyor. Girer mi bilmiyorum. Girmez. Onu da söyleyeyim. Çünkü oyunu yani bugünlerde çok oynadı. O yüzden girmez. Ben de o yüzden bugünlük parkur yapayım dedim. Arkadaşlar şimdi ee, şuydu herhalde. Ama ben hile yapıyorum. Ha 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 ha. Evet. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Ee, bir yanmamanız için böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Ve e, hangisi aşağı bakmazsa hmm.
İçinden geçmiyorsa
Arkadaşlar diyeceksiniz ki yanında kim var? Yanında abim var. Ee, şimdi herkes yazacak ki abinle video çek. Abinle video çek. Siz benden e, hep Roblox videoları isteyebilirsiniz.
benim kanalı da açıklamaya koyayım.
Evet, açıklamaya onun kanalını koyacağım. Video bitince girersiniz, abone olur musunuz? Alırsınız benim için.
Yorumlara at ismini olur.
Hı. Yorumlara ve videonun şeyini eğer sığabilirse atacağım. Zaten çok bir şey yazmıyorum bazen.
Bir videom var.
Ee, bir videosu var. O da duruyor arkadaşlar. Ee, dün çekecektik. Ama boş verin, onu söylemeyeyim. Ee, ben
Çekecektik ama dersler var, okullar var.
evet arkadaşlar bugün de bu videoyu çektikten sonra direkt dersime başlayacağım. Ee, ya ama ya bakmıyorum ki, başka yere bakıyorum.
Noob.
Niye? Öyle işte, o yüzden çekemedim. Bu ya arkadaşlar ben değmiyorum. Ee,
Ver ben geçeyim, ver ver. Bak şimdi, bakın şimdi arkadaşlar.
ölüyor ve rezil oluyor.
Ben ölmem.
Ölmedi. Tamam. Şimdi şuraya basmadık ki çocuğum benim. Evet arkadaşlar, abimle video gelebilir. Minecraft videoları istiyorsanız, Brawl Stars videoları istiyorsanız veya P U B G e, videoları istiyorsanız yoruma bırakabilirsiniz. E, başka e, şey yapacağım yok. Ya arkadaşlar her zaman şöyle bir şey oluyor. Ben e, videoyu çok fazla şey yapmıyorum. beş dakika oluyor. Ne zaman ne zaman zaman geçti ki? Ben şu an ne, ne kadar şey yaptığımı unuttum bile. Veya bu kadar zam beş dakika oldu. altı dakika oldu hatta. Ne beş dakikası? E, on dakika olunca bırakabilirim. Ya da zaten zaman hızlı geçtiği için on dakika olduğunda bırakalım. Ay yanlış yaptım. Aklamaya tuşuna basmadım.
Çünkü şöyle bir şey var. on dakika ya da on iki dakikayı geçtikten sonra benim telefonum kapanıyor. Değmedim, değmedim. Kapanıyor derken yani tamamen kapanmıyor. Şöyle oluyor. Video zamanını sür yani gitti. Benim böylece emeklerim gidiyor ve bu bana elli bin defa oldu ve benim emeklerim karşısında bayağı bir şey oldu arkadaşlar. Ee, ben bir sürü video çekiyorum. Bunun üzerine bir tane daha çektim ve yanlışlıkla çok çektiğim için videoyu başa sarma zorunda kaldım arkadaşlar.
En son altı ay önce çektim.
Evet, nedenini zaten videonun başında dedim. Telefonum kırıktı. Bu yüzden ee, bugüne denk geldi. Nedense. Aslında yaptırmaya vermedik. Annemlerin aklına geldi. Neden? Çünkü onun telefonunla oynuyordum. E, ancak onun telefonunda kanalı açmayı düşünmedim. E, öyle. Bir de benim e, herhalde e, YouTube kanal abonem yedi idi. Herhalde öyle görmüştüm ya da yedi değildir. Belki yedi videom vardır.
yedi idi yedi.
yedi. Sen gördün mü? yedi idi.
Senin bir on üç videon var herhalde.
on üç videom var. Görüntülem. Görüntülenmem en son baktığımda üç yüz, iki yüz civarındaydı arkadaşlar. Ee, ve ben
üç yüz iki yüz olamaz ki.
nasıl görüntülemem? yüz işte. yüz baktığımda kaçtı?
yüz elli falan.
Görüntüleme toplam.
Evet.
Ya elli değil kızım.
yetmiş falan. Bakarsın sonra.
iki yüz üç yüz değil. Ben en son baktığımda bayağıydı.
O zaman sen videolarını sildin, eski videolarını. O yüzden öyle gözüküyor.
Eski es, eski videolarımı silmemin sebebi şuydu. Otizm gösteriyordum. Ve bu beni rahatsız ediyordu. Ve çok saçma videolardı. O yüzden.
Çok sessiz konuşuyorum. Bir şey anlatmıyor bu arada.
Yalnız onu ben arkadaşlar söylemediğim için sessiz konuşuyorum. Burada ben herhalde yanlara değmeyeceğim. Onu anladım.
Onu da anla ya.
Anladım.
<laughs> Geç şu parkuru.
Evet. Yalnız e, benim normalde bir tane de arkadaşım vardı. E, arkadaşlar bu benim Melisa hesabım değil. Benim toplam bayağı dört tane hesabım var. Evet arkadaşlar.
O ne, benim yirmi tane yirmi beş tane hesabım var.
Ay! Ay şöyle bir şey oluyor. Ben buradayken alta düşüyorum.
Vazgeçtim.
Sinirim bozuluyor. Ben geçemedim diye bir şey söylemiyorum. Ben içeriye gidip geliyorum dermişim. Burada duracağım. Sen geç.
Yorumlara yazdığınız soruları da cevaplayacağım arkadaşlar.
Bu parkuru on kere bitirdim.
Ben bay, bin kere oynadım parkuru. Bitirdim demeyeyim de bayağı oynamışımdır. Oynadım. Şöyle de demek istiyorum. Ee, yoruma e, istediğiniz e,
Arkadaşlar bunlardan biri doğru ama ben
<laughs>
ananı ya.
ben deneyeceğim.
Dur yapayım da. Şöyle geçebiliyoruz.
Evet, ben denedim. Ben yapıyorum şu an. Öldüm arkadaşlar.
Kesin sen yapıyorsun.
Ben öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu değil.
Sus lan.
Bu. Ay, balon oynuyor şu an yanımda. Neden bebek miyiz aga? Bu. Ya ben biliyordum işte, iki kere olacaktı ondan sonra ben biliyorum.
Bebe. Bak iki sağ, bir sol, bir sağ, iki sol.
Sen bana yalan konuşuyorsun değil mi? Ne dedin?
İki sağ, bir sol.
Çoktan dinledim seni, yaptım yaptım. Sen nereden biliyorsun? Bin kere oynadığın için.
Sen sol sağ ile karıştırmış olma.
Yok. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bazen sol ve sağı karıştırıyorum.
Çünkü mouse.
Videomda lütfen küfür etmeyelim.
Küfür mü mal, lan mal?
Evet. Hop.
Olsun sana.
Hiç buradan geçmeme gerek yok. Burada şey yapabilirim. Videomda lütfen küfür etme. Arkadaşlar kendi kanalımda sadece iki abone var. iki beğeni var. Lütfen. Bak benim yedi abonem var. İnşallah.
Ne iki beğenisi?
Arkadaşlar sizden çok istemiyorum. Benim şu an beş like atın arkadaşlar.
Beş like atın.
Benim şu an istediğim abone, şu an ben yedi aboneyim. Ben ben şu an sizden istediğim abone sadece elli abone. Değil de kırk abone istiyorum. Lütfen arkadaşlarınız ya da annenizin babanızın hesabından benim kanalıma abone olursanız büyük bir aile oluruz arkadaşlar. on dedim arkadaşlar, on bir oldu. Büyük bir aile olmamızı istiyorsanız lütfen e, arkadaşlarınızdan isteyerek ya da anneniz babanızın hesabından yapabilirsiniz. Mesela ben e, annemin e, şey diyeyim, abimin kanalı dün açtı. Annemin ve babamın e, e, şeyinden, telefonundan Abime abone olacağım. Abimin iki abone, bir abonesi var. Bu sayede üç abonesi olacak. O da büyük bir aile olmak için çabalıyoruz arkadaşlar. Biliyorum kaç gündür videom yoktu. Bu yüzden kanalımdan çıkanlar olabilir. Evet, çok haklısınız ama benim de bir hakkım var. Çünkü telefonum bozuktu ve ben size hangi yerden abone e, haberdar olayım bilmiyordum. Ve işte diyeceksiniz ki şimdi annenin babanın telefonundan baksaydın, bize mesaj atsaydın diyeceksiniz. Ancak ben kanalımın adını bile unutmuştum. O kadar yıl geçmişti, geçmişti ki ben kanalımın adını bile unutmuştum. O derece. Ve benim e, zaten e, en son çıktığımda beş altı abonem yoktu arkadaşlar. En son benim tam on bir abonem. on abonem vardı herhalde, öyle biliyorum. Ancak şöyle bir şey oldu. Ben çıktıktan beri benim abonem yediye düşmüş. Ya sabredebilirsiniz. Melike, Melike e, var ya, tanıyanlar vardır. O da şöyle bir şey yapmadı mı? O da öyle. Ben nereye gidiyorum ben? He, o da şey yaptı. O da arkadaşlar korona olduğu için benim de telefonum kırıktı. Melike'yi izleyenler var mı? Bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Ben şimdi benim adım e, gerçekte e, gerçi işte. Ama ben e, oyunlarda gerçek adımı vermek istemiyorum. Nedeni de şu. Benim istediğim ad benim kendi adım değil. Ve e, istemiyorum yani. Ben adımı seviyorum aslında ama şöyle bir şey oldu. Sınıfta şey yapıyorduk e, biz. Sınıfta, sınıfça yani diyelim. Şey yapıyorduk biz. Bir dakika, ben neredeydim? Bir dakika. Ben nerede olduğumu unuttum. Bir dakika, buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Şimdi ee, e, diyeceksin, ne diyeceğimi unuttum ya. Arkadaşlar ya, çok önemliydi ya. Hmm. Sinirim bozuldu. <coughs> Şöyle bir şey var. Ben ödevlerimi hızlı yapıp akşam video çekme ihtimalim var. Eğer e, şimdi ödevlerime başlayacağım bu video bittikten sonra. Hmm, bir dakika. Bir dakika. Biz bunu komple yanlış mı yaptık? Hayır ama buradan geçtiysek oraya gidiyoruz. Abim geldi. Ben bir şey anlamadım. Biz buradan mı devam ediyoruz? Yoksa buradan mı?
Ver bakayım.
Şimdi sen burayı geçtin kesin. Buradan devam ediyoruz.
He tamam.
Bunun pembelere basınca ne oluyor diyecektim.
Aşağı düşüyorsun.
Video on beş dakika oldu istersen. Yani
Arkadaşlar on altı dakika olsun, bitirmem lazım videoyu.
oradan değil.
Bura.
Oradan mı gidiyorsun sen?
E sen, ben burayı geçtim.
Bir öl. Bir öl. Dur öl.
Dedim ya şuradan başlıyorum.
Buraya doğru. Bir.
Evet on altı.
Bir. Hadi.
Ama ben burayı geçtim işte.
O zaman geri geç.
Arkadaşlar aklımız karıştı. Bir şey olursa var ya videoyu durdururum yani bitiririm. Burayı.
Videoyu kapat en iyisi.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geçeceğiz diğer tarafta. Bir dakika.
Ay. Burayı sen de hiçbir şey hatırlamıyorsun ha.
Ne? Şurada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar benim kanalıma bakın.
adını söyleyelim.
Minecraft Minecraft oynayacağız.
Ya arkadaşlar videoyu burada bitireceğiz çünkü sinirim bozuldu. Ölüyorum. Ama sizin için biraz daha uzun yapacağım.
Belki de oynayamayız Minecraft.
Evet arkadaşlar ödevlerim de var benim. Neyse burada bitirelim.
P U B G oynayak en iyisi, P U B G.
P U B G. İşte bu da benim arkadaşlarım.
Benim kanalıma bakın, P U B G oynuyoruz.
Benim sen oyna. Ben istemiyorum. Dermişim. Oynayacağız arkadaşlar. Şimdi burada videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abimin kanalında yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
İstediğiniz her oyunu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, isterseniz abimle çekebilirim. Ablam olmadı.
G T A beş isteseler gerizekalı nasıl yükleyeceğiz?
Hayır, hayır. G T A baş sakın istemeyin arkadaşlar. P U B G'de sakın istemeyin. İstemeyin, tamam mı? İstemeyin. Görüşürüz.
İsteyin, P U B G isteyin.
Hayır istemeyin. Arkadaşlar burada videoyu kapat kapatıyorum.
P U B G diyenler like'a.
Hayır öyle değil. P U B G buldum.
P U B G diyenler aboneye.
Şaka yaptım. Şimdi Roblox çekin diyenler e, abone, P U B G diyenler de like atsınlar.
Tamam kapat ya. Kim bağırıyor lan?
Görüşürüz canlarım. Bay bay.
Görürsün bu videoya iki yüz like gelecek.
Arkadaşlar iki yüz like gelecek mi?
Daha iki yüz kişi izle, elli kişi izleye, izlemiyor.
Aynen. Neyse hadi görüşürüz. Çok uzattık. Bay bay.